Direkt o zaman Light Edit Twitch komik anları altmış bir. Şöyle bir kameramızın yerini alalım.
Aslanı vurma mermisi yok chat.
Sür bir.
Oğlum kendi gidiyor motor. Motor gidiyor motor.
Ya sizin a**ına koyayım siz. Lan onu D L C'yle para verdim para.
İzledik.
Tut o motoru öbür taraftan çek. Ali bin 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 atla üstüne atla geçerken ana. Motor. <laughs> Şunu tamam o yuvarlak çiziyor. Burada durdun mu gelecek o.
Ben sürüyorum.
Sürüyor mu?
Ben.
Senin ben belanı Sercan ya. İn, in bakayım buglanmışsın.
İzlediğimiz yerken çok kısa geliyor bana.
Flick shot vurdum iki. Fluk.
Sercan'ı yedi Sercan. Lan sıkma yerde zaten, sıkma artık.
on dört yaşındaki Twitch yayıncısı Cosmi'nin oyunda her aldığı kill'den sonra yaptığı kutlama.
Geldim.
What the fuck?
Kaçırdık abi.
Oh, siktir.
Pamuklarımı takmam lazım.
Artık.
on dört yaşındaki Twitch yayıncısı Cosmi'nin oyunda her aldığı kill'den sonra yaptığı kutlama. What the fuck?
Üf! Çok iyi.
Oh, siktir.
Oha!
Aradığım yayıncı işte bu ya. Oh! Elini tutmazsan yanarım. Nasıl? Oldu mu lan?
Anne
O. Ha, tamam bunu dedik. Abi bir şey diyeceğim, tüm komik anlar aynı mı lan?
Lan! Aa! Gerçekleştiği noktaya gelene kadar elimi bırakmamıştı.
Yine mi?
Allah belanızı versin inşallah ya.
Şey, oyun adı ne? Hiç öylesine.
Şu oyunun reklamını koyma be.
Bak Yağmur, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim?
Ben şimdi tamam katil olsam Nesrin'i öldürürüm. İbo'yla da seni oylatırım. İbo da burada oy verir mi? Vereceğinden eminim. Verir misin İbo?
Veririm.
Tamam bitti.
İbo
Oyun bitti zaten. Senin burada ayıkman gereken şey şu. Ben bunu zaten yapabilsem hiç zekamı kanıtlamaya ihtiyacım yok. Yaparım ve kazanırım. Sen ama Nesrin'den mu R P'yi yersen izlenmem bir anda yirmiye çakılır amın.
Ya. Bunu dediğin için zaten sensin Çağrı şu an.
Vaka vaka e e zamina mina mamarema.
This time for Africa.
Ananın.
Ben gidiyorum çocuk.
I think one is.
Hey!
Hey!
Çocuk beni skiplemiş ya bir de. Keşke çıksaydım yukarı.
Atıyorum safilik, tamam mı? <laughs> Ama bak adam bu kadar uzakta olamayacağına göre, bak şimdi adam burada olamayacağına göre yani bu anca fracture haritası falan olur adamın burada olması için. Biz bind haritasında oynasak adamın Mesafe anca bu kadar olacağı için.
Ne anlatıyor?
Efendim?
Anladın mı? Bak aynı düzlemsel çizgi üstünde gibi.
Hayır.
Ne diyorsun ablacığım sen?
O yüzden bak gayet iyi flick attım. Gayet iyiyim bu arada.
A gel A.
B var.
Allah C C'de musun?
Gayet iyiyim.
Selam Eray, evet. Yaşın kaç senin, chatte görüyorum seni. on dokuz sen.
E bakire misin?
Ya ben bu yalan söylemeyin lan. Ben böyle bir şey yapmadım ya.
Çetin dondu.
Ya söylemeyin insanlara ya.
Nerede lan o Eray, nerede Eray?
Yapmayın lan, ben böyle bir şey yapmadım ya. Gizem bak, insanları kandırma ha.
How did you gain so many viewers and followers?
Because of my two great assets. My eyes. What were you thinking, chat? Huh?
Meme olarak.
Şöyle bir
Yani <laughs> evet.
Rainbow'da adama teabag yapınca diskalifiye mi oluyorsun gerçekten?
Bu arada o ablamızın OnlyFans hesabı var. Hani cidden iki tane güzel varlık sayesinde izleniyor.
Ha. Teabag'i biri açıklasın. Arkadaşlar teabag cesedin üzerine gidip otur kalk yapmak işte. Tam anlamadım, biraz daha açık konuşur musun?
Taşak yaptı.
Böyle taşşakların var ya, taşşakların Storm. Şampuan kaçtığı için onları sallama çay gibi böyle sürüyorum, böyle pıt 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 sürüyorum.
Sallama çay gibi.
Adamın Üzerine ağzına ağzına yediriyorsun böyle teabag. Peçeteyi önce an- ananı sonra burama sürüyorum. O yüzden kırmızı kırmızı oluyor. Ona teabag deniyor abi.
Şizo ne olur gelsin. Şizo gelmez gelmez.
Şizo. Ya kanka. Şizo.
Şizo gelmez ya.
sekiz dokuz dakikayı geçeceğini düşünmüyorum ben.
Ne yaptın?
Başladı beni orada ya. Şizo'yu çağırmayın.
Sen nasıl bir salaksın ya?
Şizo'yu çağırmayın.
Sen nasıl bir salaksın ya?
Adam başladı lan beni.
<laughs>
Yiğitan sana bundan sonra el yok.
İzledik.
Adam iyi oynadı.
Bak buradan
Ha tamam, Discord şey videodan gelmiş.
Adam iyi oynadı.
Bak buradan kafasına bir tane vurmak istiyorum kanka.
Vuramazsan ama.
Ulan biz neden her şeyi izledik ya?
Bütün ailevi değerlerine küfrederim.
İlk defa böyle bir şey oluyor bu arada. Arda arda tüm klipleri izledik. Allah Allah. Ne yani haftada farklı komik anlar mı çıkmamış? Herkes aynı komik anları mı kullanıyor?
Bu riski göze alıyor musun?
Senin için bir mermi.
C gelecek, C gelecek bu.
C gelecek deyip niye A'ya bakıyorsun?
Tamam.
Kanka C gelecek deyip niye A'ya baktın ama?
Bütün yollar aynı yere çıkıyor.
Diyor annem boktan jumpscare'ı.
Vur onu çalımlı.
Koyayım bu topa yaptı.
Biraz açıl sen abi. Açıl sen abi. Gol ya, bu böyle bir oyun bu be.
Yeter.
Abi.
Vurmuyor.
Şeyi nasıl sayacağız Ayhan? Aynı anda yürüyüşü nasıl sayacağız?
Onun Almancasını biliyorum ya.
Tamam, olur olur olur.
Links sol, rechts sağ, tamam mı? Böyle Links, rechts, links.
Tamam.
Lan sağ sol da.
Oğlum sağ sol işte.
Diyor, diyor ki
Yani.
Çek çek.
Sana da almayacağım.
Ben bu oyunu oynasam altıma sıçarım herhalde.
Merak etme, iki yıldızsın zaten.
Onun ödüm koptu. Ne kadar hızlı geldi lan.
Ya bu adam niye buradan?
Allah belanı versin ya.
Oy!
Sen yine geldin mi?
Under under under.
Adam nasıl
Clear the
Benim bir arkadaşım var. Bir gün otursam buraya. O kadar mutlu. O kadar mutlu bir çocuk oldu ki.
Abi ben çatıdayım.
Ani mod değişimi.
O kadar mutlu bir çocuk oldu ki.
Abi ben çatıdayım.
İndi geri gel o zaman.
A P bir çocuğuyuz biz. Şıbırlı bılıp şıbırlı bılıp bılıp.
Adam burada, adam var, bak bak bak.
Sayın bezmenler lütfen açar mısınız Efendim kapıyı?
Ben daha iyi oynuyorum.
Ah, ah, ah! Ağzına sıçtım çocuğu, ödüm koptu lan.
Öldü öldü.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Oğlum bu yeni Türk ajanı ha, Türkçe konuşuyor.
Evet evet. Dur dur daha bitmedi. Şimdi mikrofon bas, konuş tuşuna bas. Orada mısın diye ses ver. Bak sana sesleniyor.
Orada mısın?
Daha yüksek, daha yüksek.
Orada mısın?
Buradayım. Buradayım.
Maestro yazdı sonunda.
Bugün P U B G oynayacağız. Oy. Oy.
Harun geç yat oğlum aşağıya doğru.
Bu ne ya? Adamın oynayışa bak oğlum.
Dry bomb.
Yo artık ya. Oğlum Kapat Mito.
Bu ne ya?
İzle. Ve öğren.
Abi bu ne?
Ya neye nasıl ölmüyorsun lan? Hadi gel. Ya bırak Allah aşkına, böyle oyun mu olur ya? Bırak ya. Nasıl ölmüyor abi?
Beni o oyundan atan hilecinin anasını...
Gel gel invite.
Abi. Beni o oyundan atan hilecinin anasını...
Gel hadi gel invite.
Oyna gel oyna.
Ne yapıyorsun?
Kim abi o? Ben onu tanımıyorum. Yaşlı Efe.
Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o
Güzel videoydu. Hoş. Bir de Team Noah izleyecektik.